Çocuklar merhaba. Biz şimdi hangi oyun oynuyoruz?
Merhaba. Neredesiniz?
Dokun tahmin et.
Neredesiniz?
Oyun oynayacağız. <laughs> Hayır, sakın gözlerinizi açmıyorsunuz, tamam mı?
Neredesiniz arkadaşlar? Tamam.
Tamam.
Cansu sen sanki biraz görüyor gibisin gibisin.
Yok, bunu bırakınca gör, bunu böyle yukarı kaldırınca görüyorum alttan, bırakınca görmüyorum. Böyle dursun.
Emin misin?
Evet.
Tamam.
Ha, tamam.
Evet, şimdi bu sepetin içindekileri ben e, göstereceğim. Daha doğrusu elleyecekler onlar.
Evet.
Ondan sonra sırayla tahmin edecekler.
Anne bunu diyorum.
En son söyleyeceğim doğru mu yanlış mı? Hadi bakalım. Aysu ile başlıyoruz.
Aysu söyleme, Doruk sen de söyleme, en son hepimizden cevap alacak.
Çünkü ben göremiyorum ki, nasıl söyleyeyim?
Biz de görmüyoruz.
Tamam.
Yandakine ver. Anneciğim al.
E bu bu.
Söyleme söyleme söyleme.
Söyleme anneciğim.
Anladıysan ver bana.
Evet.
E, köpek köpek.
Tamam, anladıysan ver. Can.
Ya Doruk söyledi.
<laughs>
Tamam, ben ilk turdan söyleyeyim.
Köpek.
Tamam, hadi söyleyin.
Ben de köpek diyorum.
Köpek.
Tamam, doğru bildiniz.
Doruk söyleme, tamam mı?
Aferin.
Anladığında ver bana.
Kime kime?
Bana. Bak buradayım, tamam mı?
Aysu al.
Sonra en son bize söyleyeceğiz.
Evet Aysu.
Aa, bu ne?
Beş saniye. Geçti.
Anlamadım ki.
Al Doruk.
Doruk al.
Ee,
Söyleme söyleme.
Ay Cansu al.
Kaktüs.
Söyleyin.
Kaktüs yani bitki. Evet, bitki bu.
bakayım.
Cansu. Aysu.
Bilem bilmiyorum.
Bitti.
<laughs> Evet, saksıda bitki.
Bakayım ben tekrar yapabilir miyim? Yeah.
<laughs> Doruk'la e, Aysu bilemedi arkadaşlar bunu.
Anne ben ben bu bu anne burnumun altından görünüyor.
Ha öyle kapat anneciğim. Şimdi Aysu al bakalım.
Anne gözüm ağrıyor.
Buldum.
Tamam, hadi bakalım.
Anne gözüm ağrıyor.
Neden anneciğim?
Doruk tut bak.
Kalemlik.
Söyleme.
<laughs>
Evet, kalem. Doruk
Evet kalem.
Tamam hadi.
söyleme.
Anne gözüm ağrıyor.
Bir, bir, bilen söylesin, tamam mı? Neden ağırdı anneciğim?
Anne bilmiyorum. Açayım mı?
Aç birazcık hadi.
Ne?
Tamam mı?
Neydi o anne?
<laughs> Kalemlik.
Kalem.
Anne ben böyle bildim.
Tamam, sen o zaman Doruk biraz dinlensin. Aysu ile Cansu oynasın, tamam mı anneciğim?
Anne anne ben de tutsayım o zaman.
Ama sen söyleme, tamam mı?
Bu.
Evet. Sen söyleme anneciğim. Evet, Cansu'ya ver. Sen söyleme annem sakın.
Buldum.
Önce Aysu söylüyor. Aysu söyle.
Bant. Büyük bant.
<laughs> Evet.
Evet, büyük.
Evet, sıradaki eşyamızı veriyoruz.
Bana ver. Anne ben niye?
Ha annem sana da vereceğiz, tamam.
Ay, bu böyle bir şey açılıyor.
Bana ver.
Ne o? Sen de dokun ama söyleme, tamam mı anneciğim? Sen şimdi dinleniyorsun.
Ben ben bileyim.
Ver Doruk.
Evet, sıradaki ne?
Hı hı. Ben, ben de böyle
Doruk ver.
Söyleme ama oğlum sen.
Ver Doruk.
<laughs> <laughs>
Ne?
Evet.
Kitap mı?
Evet, kitap.
Evet. <laughs> Küçük kitap. Peki sıradaki Aysu.
Buldum.
Annem söyleme. Heh. Tamam söyleyin.
Zeka küpü.
Evet.
Evet, aferin size. Zeka küpünü bildiler çocuklar. Şimdi Aysu.
Buldum.
Doruk söyleme ama, tamam mı sakın? Bu ne?
Evet.
Buldum.
Tamam söyleyin.
Ben de.
Oyun hamuru.
Hamur. Oyun hamuru.
Evet, aferin size. Oyun hamurunu bildiler çocuklar. Şimdi sıradaki. Al bakalım.
Buldum.
Ver Aysu.
<laughs> Cansu. <laughs> Evet, Aysu neydi?
Tamam.
Dürbün.
Cansu.
Dürbün.
Aferin. Evet çocuklar dürbünü de bildiler değil mi anneciğim? Her şeyi biliyorlar ya. Al bakalım. Cansu görüyor musun?
Hayır, nerede? Verdiniz mi bana?
Yok.
Tamam.
Ha.
Ah.
<laughs> Doruk aktarıyor.
Buldum.
Evet Aysu.
Kalem.
Kalem.
Evet aferin. Bu çok basitti zaten değil mi?
Elimi boyadım değil mi?
Birazcık bir şey olmaz. Hadi bakalım.
Anne ben de böyle.
Buldum.
<laughs>
Anne anahtarla buldum.
Bu mu?
Annem sen söyleme anne.
Mikala bu mu?
Evet. Söyleyin.
Kırmızı top galiba.
Yani rengini söylememize gerek yok ama top.
Abi bana kala verdin mi?
Evet. Top doğru.
Tamam.
Hı.
Bir şey denemek istiyorum.
Tamam aç çabuk.
Doruk çekil önümden anneciğim.
Aç ver.
<laughs>
Tamam.
Ne?
Saat.
Saat.
Evet doğru. Aferin. Annem ver bir tane eşya. Evet Doruk veriyor. Evet al bakalım.
Ama niye parça veriyorsunuz?
Aa, açıldı.
Çabuk. Aç hadi.
Ay ben bunu anladım. Nasıl kapatacağım?
Hadi.
Elime bir şey oldu değil mi?
Yok bir şey olmadı.
Ne bu?
Ben anladım.
Dog ya.
Aa tamam.
Anneciğim çekil önümden. Ne o?
Değil mi?
Tamam.
Söyle.
Ruj.
Evet şimdi Cansu'dan başlayalım.
Ruj ayna.
Hadi Cansu. Annem Cansu'ya ver şimdi. Hadi bakalım. <laughs> Tahmin ediyorlar mı annem?
Tamam.
Evet. Evet.
Bir şey var mı?
Tahmin ettiniz mi bakalım?
Evet. Evet.
Nedir?
Ayna. O açılan aynadan.
Ayna.
Evet, açılıp kapanan küçük.
Bunlar açılıyor şöyle.
Evet çocuklar, şimdi sıradaki. Ver Cansu'ya ver anneciğim. Evet, aferin.
Tamam.
<laughs>
Ya el şurada, el şurada.
Tamam.
Anneciğim dur. Ha.
Ev şey Lego aynen.
Lego.
Aferin, ikiniz de bildiniz. Tamam. Cansu al. Hı.
Ne kadar vardı?
Bu ne ya?
Birkaç tane daha var.
Alaysın.
Şey, <laughs> Aysu.
Buldum.
Ne?
Anahtar.
Anahtar.
Evet, aferin anne.
Ya anne bilmeseydiniz.
Hadi oğlum.
Hı. Biraz kaldı, onlar da sonra bilir mi?
Hadi hadi.
Ha. Anneciğim dur sırayla.
Ne bu düştü.
Tamam.
Tamam, ikisini de bilin hadi.
Ve
Madem aldınız.
Bu kapak.
ya ver tamam anlatma.
Al, al. Al. Bu ha bunu da bir buldum.
Kapak derken.
Al Aysu.
Buldum.
Tamam, ne?
Biri bilye topu, bir de parfüm şeyi.
Biri aynen bir, ay, biri bilye topu, biri de ilaç kutusu.
Evet, camlı değil mi? Evet.
Açalım mı?
Yok, son son hadi. Son kaldı.
Bunu bilirsiniz ağlayacağım yoksa.
Tamam, al Aysu.
Buldum.
Tamam.
Araba.
Araba.
Aferin. Evet çocuklar. Bütün oyunları bildiler. At, açın bakalım.
Açalım mı?
Yaşasın.
Ne kadar çok eşya.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.